Şok Oldum kanalından selam arkadaşlar. Bir zamanlar Çukurova'da çok büyük gelişmeler yaşanacak. Müjgan hapse mi giriyor? Yılmaz Hünkar Yaman'ın hisselerini satın alacak. Ankara'dan gelen iş adamının büyük planları ne? Ve en önemlisi Fikret. Aslında gerçekte kim? Bütün bu soruların cevabını bu videomuzda size vereceğim. Videomuz başlamadan önce kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle size bomba gibi bir haberim var. Fikret aslında Sevda'nın oğlu. Üstelik Sevda'nın Adnan Yaman'dan olan oğlu. Fikret'in tek bir amacı var. Yıllarca annesine kötü kadın muamelesi yapılmasının intikamını almak ve babası Adnan Yaman'dan kalan bütün servetin üstüne konmak. Bu yüzden de Çukurova'da neler olup bittiğini araştırdı ve Çukurova'ya girmenin en kolay yolu olarak da Fekeli'nin yeğeni olarak Çukurova'ya girmeyi uygun gördü. Behice her ne kadar Fekeli'nin aklını karıştırmış olsa da Fekeli şu anda Fikret'e güveniyor. Ama daha sonra gizli gizli Fikret'in kimliğini araştırmaya başlayacak ve Fikret'in gerçek kimliğini Yılmaz bulacak. Fikret aslında Fekeliler tarafında olarak Demir Yaman'ı tanımaya ve onların servetine konmaya çalışacak. Sevda her ne kadar acıların kadını, aşk kadını gibi görünse de aslında oldukça sinsi ve kötü kalpli birisi. Demir bunun farkına vardığında annesinin ayaklarına kapansa bile çok geç kalmış olacak. Çünkü Hünkar Yaman'ı çok kırdı. Hünkar Yaman bu süre zarfında teselliyi Fekeli'de bulacak. Fekeli ve Hünkar Yaman yeniden birbirlerine yakınlaşacaklar. Annesinin Fekelilerle bu kadar samimi olmasını ise Demir kaldıramayacak ve annesine karşı iyice kinlenmeye başlayacak. Bu arada Müjgan'ın Züleyha'yı vurduğu gerçeğini Demir öğrenmişti. Demir Yılmaz'ın karşısına dikilip karını hapisten nasıl kurtaracaksın demişti. Demir Yılmaz'ın hisseleri almaması karşılığında Müjgan'a karşı suç duyurusuna bulunmayacağını söyleyecek. Kendisi şikayetçi olmasa da savcılık harekete geçecek ve Müjgan'ın başına çok büyük belalar açılacak. Müjgan tutuklanacak arkadaşlar. Ayrıca Yılmaz Hünkar Yaman'ın hisselerini almaktan vazgeçtikten sonra Hünkar Yaman'ın hisselerini Ankara'dan gelen ve Çukurova'ya sahip olmaya çalışan o adamlar satın alacak. Böylece Hünkar Yaman aslında Çukurova'ya ve Demir'e çok büyük bir darbe indirmiş olacak. Bu arada her ne kadar gerçekler saklanmaya çalışsa da Şermin'in boş boğazlığı yüzünden bütün Çukurova Müjgan'ın Züleyha'yı vurduğunu, aslında Züleyha'nın deli olmadığını, Müjgan'ın delirdiği dedikodusuyla çalkalanacak. Behice de yeğenini kendi elleriyle bu yola sürüklediği için pişmanlık duyacak. Ama Behice'nin yüzünün de ortaya çıkması çok yakın. Aslında Behice'nin ne kadar kötü ve sinsi bir insan olduğunu da Fekeli ortaya çıkaracak. Evet arkadaşlar, Bir Zamanlar Çukurova'nın yeni bölümünde yaşanacaklar bunlar. Bu arada son bir şey daha belirtmek istiyorum size. Her ne kadar Yılmaz'la Züleyha yurt dışına kaçma planları yapsa da bu planları gerçekleşmeyecek. Fikret ortalığı karıştıracak ve sinsi planları yüzünden Yılmaz ve Züleyha yeniden kaçıp mutlu olma yolunu ertelemiş olacaklar. Siz Züleyha ve Yılmaz aşkını mı savunuyorsunuz yoksa Züleyha ve Demir aşkını mı? Bu konudaki yorumlarınızı aşağıya yazın. Kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.